Merhaba arkadaşlar, muhtemel son parta hoş geldiniz. Rage'in. Artık hafiften L P'lere veda ediyoruz.
As I dig deeper into the Authority data, I've run across a number of entries alluding to some sort of weaponized mutants or meta-soldiers. I'm not sure exactly what that means. The data is heavily encrypted, but I definitely suspect that the Authority is working on creating an army of mutants and somehow using nanotrites to control them.
İyi halt diyorlar. Diyor ki e, bir sürü diyor yok e, meta mutantlar, yok bilmem e, silah mutantlar gibi bir sürü şey buldum diyor Authority'nin e, veri bankasını karıştırdığım zaman. Bunların çoğunu ne anlama geldiğini bilmiyorum ama kendilerine bir mutant ordusu kurmaya çalışıyorlar ve nanotritle, e, nanotrite dediğimiz şeylerle de bunları kontrol etmeye çalıştıkları diyor, aşikar diyor. İyi halt diyorlar diyerek devam edelim.
The Authority will be making more moves around the wasteland now that we've knocked
Yok, seninle konuşmayacaktım, sus. Portman, seninle konuşacağım abi.
Great work.
out their first line of defense.
That'll make them think twice about getting too far from base.
We need to strike fast now while we have the element of
Now, before you go running into
Sus lan.
surprise.
Capital Prime, I think you should take some extra firepower with you. Grab that Authority pulse cannon. I liberated it from a dead guard.
Authority Pulse Gun. Yes. Be, ama ben tüm paramı harcadım, buna mermi alamam ki. İnşallah yeterince mermisi vardır.
Captain Marshall's got all the plans in place.
üç mermi mi? Şaka mı yapıyorsun? Yok. iki yüz mermisi varmış. Ne kullandığına, ne kullandığını anlayamadım şu an ama. Neyse. Ee, bunda elektrikli şey kullanacağım Authority'ye karşı. Bunda Pulse Shot. Yine elektrik yüklü mermi kullanacağız. Bazuka lazım olacak. Her ne kadar e, Authority Rifle'ın şeysi olsa da, iki x güçlü mermisi olsa da.
You are ready to go.
Evet.
You've done a great job, soldier.
Son plan için hazırım kaptan.
But now, it gets serious. One last mission for you.
Codes are ready. You'll be able to walk right in. Uploading them to you now, sir.
This is it. What we've been planning for for so many years coming.
O ne oğlum, anlamadım ki ben oradan.
But now, we will be able to hit the Authority where it hurts.
Ha şey, Authority Base'in iç krokisi mi?
You'll have to get inside the heart of the Authority itself, Capital Prime. Get to the ARC control system and upload the data from your I D drive. That'll trigger the emergence of the remaining ARCs. No one has ever entered Capital Prime and returned. No one knows what could be waiting for you. But if you are successful at raising the remaining ARCs, then we've got plans and people in place, ready to support those that emerge, ready to build an army to fight the Authority. The days ahead won't be easy. They still have a massive technological edge, and no one knows the size of the mutant force they're building. But there's hope. Because of what you are about to do, there's a chance to change the course of mankind forever.
Uf be, ne gaz aldım. Hepsini öldüreceğim şimdi, merak etme.
Take this code cipher.
Ne ulan, kırmızı bir şey gösteriyor ama. İyi, bu ne? Roketler en azından takip ediyordu. Pulse, pulse mine dedikleri öyle gelişine giden bir şey diyecektim. Araba nasıl patladı lan öyle kendi kendine? Diyecektim arkamda. Bugün hiçbir dediğim olmuyor ya. Oha, bir tane daha geliyor. Bir an evvel kaçmam lazım. Woo, bir sürüler. Nasıl gireceğim ya? Nereye gireceğiz? Hah. Hiç arabalara takılmayalım. Bakalım bu silah nelere kadir. Nereden gidelim? Burası kapalıymış. Oo, mermi aldım. En sevdiğim. Bu özel mermisi B F G round. Ne işe B F G round derken? Uuu, yanarlı dönerli bir şarjör ekledi. Bakalım. Ne güzel, ateş edeceğim derken yerimi de belli ettim. Havalı ama ben bunu ateş ede-, ateşleyeceğim derken ölürüm. Nice. Eritiyor resmen.
Bunu bosslarda kullanayım ya.
Full security protocols in place. Security gates online.
Evet, silahımı sana saklıyordum açıkçası. Gerçi bu da varmış ama. Hepsinden birer tane tadına bak. Tabii bunun kötü yanı scavenge edemiyoruz. Gerçi bu saatten sonra scavenge ne işimize yarayacaksa ancak çıkan mermileri kullanabiliriz. Ne taraftan? Save'imi alayım da ne olur ne olmaz. Işıklı böcüklü güzel Authority Base'i. Oo.
Security gates online.
Aha, denek robotlar. Ee, denek mutantlar pardon.
Bayağı Half-Life'daki Citadel bölümünü hatırlatıyor. İnkar edemem. Tasarım olarak en azından. Ee, niye açılmadı? <laughs> Fena çarptı. Da. Hmm.
Save'imi yine alayım. Autosave yapıyordur bir yerlerde ama muhtemelen ölünce çok geriye düşeceğimi biliyorum yani. Vay.
Initiating final uplink sequence. Decoding data. Branch terminals online. Acquiring satellite positions. Stand by. Satellite positions located. Decoding arc coordinates. Stand by.
Decryption complete. Transmission. Stand by. Final upload sequence initiated.
Bir final boss bile yok. I D'den açıkçası son boss olmaması beklenmeyecek bir hareket ama yani Doom gibi bir oyunun yapımcısından bir son boss bekliyor insan, değil mi? Yani Dead City'deki gibi şöyle daha teknolojik büyük bir mutant. Authority resmen çerle çöple uğraşmış diyorsunuz şu bitişten sonra. Ve tüm arklar artık içinde kaç tane yaşayan kalmıştır bilmiyorum. Evet. Subway Town'a sanırım geri döndük. Ee, credits yok mu ya? Param bile yok tamir ettirmeye. <laughs> Evet, bitti. Şimdi aşağıya inelim bakalım aşağıda kim var. Oyun bitti bu arada. Tüm arkları yeryüzüne çıkardık. Artık arklardan kurtulanlarla e, yeni bir şey kurulacak. Medeniyet. Sözde tabii arkların içinde ne kadar yaşayan kalmış bilinmez. Zira bizim arkı biliyorsunuz. İçinden bir tek biz sağlam çıktık. Şaibeli bir durum. Evet. Diğerleri gitmiş. Ee, büyük ihtimalle Capital Prime'dadırlar. <clears throat> Bu da artık bizi sallamıyor tabii. İşi bitti. Neyse. Credits ekranında konuşmak isterdim ama aa, Credits ekranından ziyade direkt buraya attım niyeyse. Aa, Buralarda bir kriz ekranı var mıdır? <clears throat> Nerede? Şurada var. Heh. Bu bitiş müziği de çok güzeldir bu ara. B- e, neydi ya? Burning Leather mıydı? Hatırlamıyorum şimdi. İsmini, güzel bir parça. Evet, Rage aksiyon e, şeysinde bitirdik. I D'den gelen post apokaliptik güzel saf bir F P S. E, beklenenleri verebildi mi? Açık dünya atmosferini verebildi mi? Veremedi ama e, F P S olarak oynarsanız istediğinizi alıyorsunuz. Onun dışında şimdi L P'lere bitirdik L P'leri. Anket yapacak mıyım yapmayacak mıyım bilmiyorum. Kafamda birkaç oyun var. E, artık sonraki L P'lerde görüşürüz ya da görüşmeyiz. Bilemiyorum. Hele bir ajandama bakayım. <laughs> Sonraki videolarda.